Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Batman Arkham City oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Ne abi? Sen de korktuysan kargalarla ortak bir noktan vardır demektir. Aa! Korkuluğun maskesi. Vay. Görüntüleyemedik. Kaçtı neyse. Aa, gizemli herif. Merhaba.
We have been watching you for a long time, Batman.
Ya neden izlediğinizi bir söyle ya. Şurası mı kaldı sadece? Devam et abi. Ama biraz da kedi kadın olalım. Kedi kadınla e, bilmeceler bulalım, yapalım. Abi kedi kadınla nasıl şey yapıyoruz ya, oynuyoruz? Kedilerle mi şey yapacağız? Heh. Sol klik.
I think I'm going to enjoy this.
Lan ikisinin de üstü yırtık pırtık he. Kedi kadın ganimetlerini geri al. Ha, görevi varmış da. Batman'le yer değiştir diyor burada da yine. Okey, yine pembe gözüküyor. Vay be. Bunun görevi varmış da. Nerede peki? Hırsız görüşüyle kedi kadının ganimetlerini taşıyan fedaileri belirle. He. Nasıl mesela? Yani şurada gözüküyormuş. Okey.
Arkham City's worse than the old one. Someone.
Şunu indirelim abi önce. Tamam. Buradan nereye kaçamıyoruz mu? Heh. Tamam. Başka abi.
No escape. That's bullcrap.
Burada da var bir kişi. Ama Bunlar silahlı. Bunun ne silahları vardı? Kırbaç, dikenli demir. Böyle yapalım.
What?
Bunu indirelim önce. Hı.
More snow? Damn it, end already.
Tamam, bunu da sessizce indirdik. Ganimet de topladık. Güzel. Kaldı on dört tane. Öyle tek başına gezersen işte böyle. Burada da varmış lan yakında.
I always knew you were chicken.
Burası bayağı kalabalık. Silahlı birileri var mı? Yok galiba.
This is getting crazy.
Yoksa dalabiliriz ya.
Beat us, right?
What's Catwoman doing here? Look out! It's the cat! Get over here and fight! Get over here, Catwoman!
Chicken Catwoman, come fight me! Come on! What are you waiting for?
I'll break you open, Catwoman. Just watch me.
Yeah, run!
Arkham City? Bull crap. Give me five minutes over the wall. I'll show the snake in town a whole new kind.
Arkham City's gonna be your grave! There's a fight going on over there!
Üf, ne dövdük be. Buradaki tek başına olanı indirelim abi önce.
This is hell. No food, no safety. Every lousy thug fighting for control.
Tamam, bunu da indirdik.
I gotta get out of this nut house.
Kaç tane kaldı abi? on tane kalmış. Arkanı dönme sakın. Arkana bakma Mecnun.
Catwoman!
Kaç kaç kaç. Hop açık. Başka nerede var abi? Heh, şurada var.
It's Cat!
Sesini çıkarma bakayım.
There's some kind of fight going on!
Başka yok değil mi? Tamam, okey, güzel. Burada aşağıda var birileri. Yine silahlı. Buradan saldırabiliriz bence direkt.
What? Over here! I found Catwoman! She's running!
Tamam, bunu da indir. Bayağı şey yapıyor lan. Pençeliyor. Buradaki silahlı mı?
Man here.
Yok, değilmiş. Normal duruyor.
Catwoman! She's here!
You don't stand a chance!
Üf. İyi dövdük he. Şunu çıkıntıdan halledersek çok güzel olur.
What was that? Who's gonna be next?
Buradaki tek başına olan elemanı indirelim.
Joker's just playing Batman. He ain't dead. He can't be. Not Joker.
Bu da indi abi.
Sky looks so much better when it's not full of helicopters that are all trying to kill us.
Bu da tamam.
Place is rotting away. Piece by goddamn piece.
Buradan geçelim hemen hızlıca.
What's Catwoman doing here? See, I told you! Catwoman's here! Hurt her!
Ver bakayım. Çok rahat, çok profesyonel abi. Aha, seviye atladık. Hemen kedi kadının geliştirmesini yapalım. Dövüş zırhını artıralım bence. Tamamdır. Ya bunlar silahsız galiba, değil mi? Aynen.
We're gonna hurt you, Catwoman!
Oğlum böyle ne kolaymış lan. Tamam. Koşup koşup ilk düşene direkt sarıl. Şimdi şurada sonuncusu galiba o da.
Look out! See, I told you, Catwoman's here! Hurt her! This'll be easy, freak.
Üf. Rekor mu kırdık?
Now what's a girl to do? I could quit this crazy town, but where's the fun in that?
Hı. Bütün görevlerini bitirdik galiba kedi kadının şu an. Tamamdır abi. Sadece e, ödüller kaldı. Onları da toplayınca e, sanıyorum ki bilmececi karşımıza çıkacak tekrar rehinesiyle birlikte. Göreceğiz. Hı, şurada bir tane var. Burada mı abi? Aynen buradaymış. Ulan ne aradım ya.
Welcome to Arkham City.
Hmm, bu yeşile dokunmamam gerekiyor galiba, değil mi? Ya şuraya üste çıkacağım. Tamam. Okey. Tamam. Yani korktum alamayacağız diye ya. Tamam yani ke- kedi kadınken bile e, yeşil olan şeylere basabiliyormuşum. Galiba burada. Aynen.
If Batman's here, must be something else going on, right?
Tamam. Ben içeri girince mi? Galiba öyle.
How the hell did Catwoman get away with all that?
Hı hı.
Buz adam. Konuşabiliyoruz.
Well, isn't this nice? I guess Batman found your wife after all.
Yes, my beautiful Nora is now safe.
So, is now a good time to talk to you about an idea I had to steal the Pharaoh's diamond from the Egyptian Museum? It's really hot there, and, well, all this latex really makes a girl sweat.
Leave me with my wife, Catwoman.
Just asking, Freeze. Just asking.
Abi şu alta ineceğim galiba. Tamam. Tamam. Sıradaki bilmecemiz nerede? Burada.
Bitch Catwoman got all the loot. How come no one told me about it?
Heh. İşte bu. Ayağımızın değmemesi gerekiyor. Elimizin değmemesi gerekiyor diye bir kural yok. Ha, buradakileri indirdik şimdi.
This place is freaking dangerous.
Buradan metro istasyonuna gireceğim. Burada da birileri yoksa tabii. Okey. Yokmuş. Buradaki ödülümüzü alacağım ve çıkacağım. Bir de şurada vardı ama bunu alamıyorduk değil mi? Aynen, hepsini temizledik. Yani en azından tespit ettiklerimizi temizledik. Evet arkadaşlar, burada bu bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olarak beş yüz abone hedefine destekte bulunursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.